Ya karnın falan aç mı? Ha Fatma'm? Bir şey hazırlayayım mı sana? Çayını tazeleyeyim, ne bileyim bir şey iste.
Yok, sağ ol, iyiyim böyle.
İyisin yani.
İyiyim.
İyi bari bak. Belki bir gün inşallah biz de evlenince böyle bir evimiz olur ha?
İnşallah be Bayram.
İnşallah.
Çok güzelmiş. Mehmet abinin evine ilk defa geliyorum ben de.
Ha güzelmiş. Güzel.
Güzel. Böyle hep diz dize, göz göze olsak, kimseler bize ilişmese.
İlişmeyecek zaten Fatma. Hep beraber olacağız. Hep böyle el ele diz dize olacağız. Merak etme.
Olacağız değil mi?
İyi olacağız tabii Fatma.
Akşam olur karanlığa kalırsın.
Bayram.
Akşam olur karanlığa kalırsın.
Fatma.
Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın. Beni koyup ya ellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Sana zulüm bana ölüm değil mi?
Dur.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Fatma.
Bayram.
Hı.
İnsanın nefesi kesilirse ne olur?
Ölür Fatma.
İşte sen benim nefesimsin.
Sen de benim nefesimsin be Fatma'm.
Peki insanın gözlerindeki ışık sönerse ne olur?
E, göremez, kör olur.
Sen benim gözlerimin ışığısın. Kalbimin sahibisin. Bayram, bunlar bizi rahat bırakmayacaklar. Sen benim, ben de senin olmadan bunlar bize rahat huzur vermeyecekler.
Fatma?
Biliyorum. Biliyorum bana söz verdin. Evlenmeden sana dokunmayacağım dedin ama... unut gitsin.
Ya Fatma'm sen ne diyorsun?